Arkadaşlar herkese merhabalar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz ve bu videomuzda yine Beko marka bir ütümüz var ve bu ütümüzün kablosu oldukça izolesi yıpranmış durumda. Şöyle göstereyim. Üzerinde görmüş olduğunuz gibi mavi kablo bakırları gözüküyor. Mavi ve sarı kablo fırlamış, bakırları gözüküyor. Bu çok tehlikeli bir durum şu anda kullanıcı açısından. İzolesi bile gitmiş, içerisindeki teller gözüküyor. Herhangi bir kaçak anında temas ettiğimizde elektrik çarpması olayına rastlayabiliriz. Beko marka ütümüzün elektrik kablosunu yenisiyle değiştirirken videoya kaydederek e, sizinle paylaşmak istedim. Umarım faydalı olur ve beğenirsiniz. Şöyle yeni takacağımız ütü kablomuz yine fabrikasyon olarak geliyor. Topraklı fabrikasyon fişi var kafasında ve yine içerisinde sarı yeşil topraklama, mavi nötr kablomuz, kahverengi faz kablomuz olmak üzere üç renk kablo var içerisinde. Eskisini sökerek yenisini takacağız. Hadi başlayalım. Ütü kablosunu e, aslında değiştirmek kolay fakat e, ütüyü sökmek, yani sökülecek vidaları bulmak sıkıntı. Bu yüzden görmüş olduğunuz gibi bakıyoruz. Yapan firmalar buna çok özen göstermekte. Hani ütü sökülürken servis vidaları var, işte plastik korumalar var. Vidaların e, nerede olduğunu bulmamız için aramamız gerekiyor. O yüzden e, şu plastiğin altında olacağını düşünüyorum ve şu plastiği sökmemiz gerekecek. Önce onu sökelim. İki adet vida var orada. Hemen onları sökelim. Şöyle. Kablonun ileri geri gitmemesi için kıskaç görevi gören iki vida var. Papuçla baskı yapıyor kabloya. Hemen onları da sökelim. Evet, kablomuz şöyle boşa çıktı ama kablomuz içeriye doğru devam ediyor. Bağlantıyı içeriden yapmamız gerekecek. O yüzden ütüyü sökmeye devam edelim. Hemen altını çevirelim. Yine şurada da bir vida var. Onu da sökelim. Evet, klemenslerin olduğu yere ulaştık.
Yeni kablomuzu açalım. Evet, gayet güzel. Orijinal bir kablomuz. Şu şurayı şöyle bir ufak bir bant atalım. Geçirmesi kolay olsun. Diğer türlü kablo takılacak, geçmeyecek. Şöyle hemen tık diye geçirdik. Yine ütümüzün şuradan girmiştik. Şöyle alalım. Ve bandımızı tekrar sökelim. Vidaları iyice sıkalım burada, gevşek kalmasın. Biliyorsunuz elektrik gevşekliği sevmez. Evet. Şöyle şu şekilde kablomuzu değişmiş olduk. Hemen kapağını kapatalım ve vidamızı atalım. Kablomuzu da şuraya yine papucuyla birlikte sıkıştıralım. Evet arkadaşlar, vidalarımızın muhafazasını hem de gizlemek için kullanmış oldukları papucu takalım ve ütümüz kullanmaya hazır. Görmüş olduğunuz gibi kablosu yenilendi. Takalım, bir deneyelim.
Lambaya takıyoruz, deniyoruz. Daha sonra enerji veririz. Evet. Seri lambamızda ütümüz çalışıyor. Termostatını açalım. Evet, ütümüz çalışıyor. Gayet güzel. Şimdi elektriğe takıp deneyebiliriz. Şu anda arıza seri lambasında çalıştırdık ilk önce. Herhangi bir kaçak olur, kısa devre olur. Öncelikle kontrol amacıyla seri lambada denedik. Şimdi fişe takıp çalıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi enerji lambamız yandı. Birazdan ısınır. Kablo izolesi yırtılmış ve içerisinden bakır teller gözüken eski kablomuzu söktük. Ütümüze yakışır bir şekilde sıfır yeni bir kablo taktık. Ve bunu da dediğim gibi sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım faydalı olur ve beğenirsiniz. Kanalıma abone olarak, diğer videolarımı izleyerek, yorum yaparak, videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar dilerim.